Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ey Allah'ın güzel kulları. Rabbim sizlere Rezzak ismi şerifiyle tecellide bulunsun diye uğraşıyoruz yani bak. Uğraşımız, gayretimiz bu. Rızkınız bol olsun. Cüzdanınızdan para eksik olmasın. Bu duaları da söylerken işte birileri bize soruyor, aklımıza geliyor. Onlara cevap verirken iyi bunu videoya da çekelim diye yani bu olaylar genelde gelişiyor yani. Kardeşlerimiz hep sordukları sualler üzerine arayıp bulduğumuz dualar. Arayan bulur, Mevlasını da belasını da demişler. Biz Mevlamızı arıyoruz. Rabbim bizi kendisini bulanlardan etsin diyelim. Efendim bir vevki şerif. Bu vevki şerif önlü arkalı yazılması lazım. Yani ön tarafına ve arka tarafına bu vevkin yazılması lazım. Bir kağıt düşünün, temiz bir kağıt. İşte ön tarafına bir dua yazacaksınız, arka tarafına başka bir vevk yazacaksınız. Buyuruluyor ki böyle yazılır ise ve cüzdana konur ise o cüzdandan para eksik olmaz. Yani bunu şey yapabilirsiniz, zarar görmesin diye bu PVC mi diyorlardı abi? Böyle mesela geçiriyorlar ya kimlikten falan sokakta abiler. PVC mi onun adı? Sert oluyor, su değse bile bir şey olmuyor. PVC yapabilirsiniz, yazarsınız. Yani zafiran mürekkebiyle yazılması şart değil. Öyle bir şey yazmıyor çünkü. Efendim bunu yazarsınız. Ön yüzünü yazarsınız, arka yüzünü yazarsınız. Şöyle bir PVC'den geçirtirsiniz. Koyarsınız cüzdanınıza. Allah'ın izniyle, Rezzak olan Rabbimizin izniyle inşallah bol rızık gelir, cüzdanınızdan para eksik olmaz. Vesselam.